Geldin ve tüm varlığımın dibinde durdun. O an hiç o kadar annesiz hissetmemiştim. Kazağında çocukluğum, gözlerinde umudum, bir yıldız gibi kaydı göğümden. Hiç o kadar hareketsiz kalmamıştım. Hiçbir şey istemeyişinle tüm malımın düşmanıydı gözlerin. Kıyameti anlatan ayetler vardı üzerinde. Bense ilk kez Firavun'u oynuyordum. Kaçmak için bahane arayan dizlerimle kaçmasam yıkılacaktı tüm saraylarım. Tamahkar olmaya hazır değil günlerim. Direksiyonum olmadan dönemem virajları. Senden daha sıkı giyinmiş ama neden senden daha çok üşüyordum? İnfakın bende infilaka sebep olmadan yüklen kağıtlarını torbana. Ben Nemrud'u kitaplardan bilirdim. Seni kalbimin alevlerine İbrahim gibi fırlatmadan git yırtık ayakkabılarınla. Şimdi evet, senin yüzünden gördüğüm her sineği beynime bir tehdit gibi yaşayacağım.